Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde üçgende alanı işleyeceğiz. Üçgende alanla ilgili birkaç tane alan formülümüz var. Formüllerimizi formül örnek şeklinde söyleyerek devam edeceğiz. Birinci alan formülümüz üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Bakınız arkadaşlar, burada bir tane üçgen var elimizde. Üçgenin tabanı olarak BC kenarını alırsak o halde bu kenara ait yüksekliği almamız lazım. İşte burada yazmışız A çarpı H A bölü 2 diye. Yok eğer taban olarak B kenarını alırsak B kenarına ait yüksekliği almamız lazım. C kenarını alırsak C kenarına ait yüksekliği almamız gerekiyor. Bu formülümüzle ilgili iki ayrı durum var. Bunlardan bir tanesi dik üçgen. Dik üçgen olduğu zaman olay biraz daha basit. Dik kenarlarını çarpıp 2'ye böleceğiz. İkinci husus ise geniş açılı üçgen arkadaşlar. Geniş açılı üçgenlerde yükseklik üçgenin dışında oluyor. Mesela şu kırmızıyla çizdiğim kenarın yüksekliği işte şurası. HC. C kenarının yüksekliği HC. Yükseklik üçgenin dışındadır geniş açılı üçgenlerde. Şimdi hemen bu özelliğimizle ilgili örneğimizi yapalım. Bir ABC üçgeni var. İşte BC kenarı 15'miş. Hemen şeklimizde gösterelim. BC kenarı 15. Efendim AC kenarı 12'ymiş. Onu da yazalım. Daha sonra AD 8'miş. AD dediğimiz şey şu yükseklik işte, bakınız 8'miş. Onu da yazdık. Bize de diyor ki BE kaçtır? Arkadaşlar BE'yi de kesik kesik gösteriyorum. Bakın şunu soruyor bize. Şurayı soruyor. O halde burada x diyelim biz. Yapacağımız iş şu. Üçgenin alanını yazacağız. Alan ABC eşittir. Taban 15. Yükseklik 15'in yüksekliği kaç? 8 bölü 2. Aynı üçgen olduğu için eşittir diyoruz. Tabanı 12 aldık. 12'nin yüksekliği kaç? 8. X bölü 2. İşte bundan sonra ne yapacağız? İkiler sadeleşiyor. 15 çarpı 8 eşittir 12 çarpı x. Her iki taraf arkadaşlar kaça bölelim? İşte 4'e böldük 3, 4'e böldük 2, 3'e böldük 1, 3'e böldük 5. O halde buradan x eşittir kaç çıktı? 10 diye buluyoruz. İkinci örneğimiz yine bir ABC üçgeni var. İşte 10 santim vermiş şekilde var. 6 santim vermiş şekilde var. 30 dereceyi vermiş şekilde var. O halde sorumuzu okuyoruz. Alan ABD nedir? Bize şu üçgenin alanını soruyor. Soldaki üçgenin. 30 dereceyi görünce biz biliyoruz ki ne yapmamız lazım? Yükseklik çizmemiz lazım. Çizdik yüksekliği.
90 derecenin karşısı 10. O halde 30'un karşısı kaç olacak? 5. Bize zaten hangi üçgenin alanı soruyor? Bakınız tarayayım ben. Şu üçgenin alanını soruyor. O halde tabanımız kaç oldu? 6. Taralı alan diye yazayım isterseniz eşittir. Tabanımız 6. Tabana ait yüksekliğimiz 5 bölü 2. 5 kere 6 30. 2'ye böldük 15 şeklinde hesaplıyoruz. Evet, sıradaki örneğimiz arkadaşlar. Yine bakın verilerimizi kontrol ediyoruz. Acaba şekilde var mı diye. 17, 12 ve 9 şekilde hepsi de yazılmış. Taralı alanı soruyor bize. Üçgenimiz 9, 12, 15. Meşhur üçgenlerden yazdık. Bakın 17, 15, 8, 15, 17 üçgeni. O halde dik üçgeni olduğu için az önce söylemiştik. Dik üçgende ne yapacaktık? Dik kenarları çarpıp 2'ye bölecektik. 8'i 2'ye böldüm 4. 4 çarpı 15 o da kaç eder? 60 şeklinde hesaplıyoruz. Sıradaki örneğimiz de geniş açılı üçgenin alanı ile ilgili. Alan ADC, bakın geniş açılı bir üçgen vermiş. Bunun alanı 6'ymış. 3'ü vermiş. Bize de diyor ki AD kaçtır? Geniş açılı üçgenlerde ne yapacaktık? Şu taban yükseklik bakın üçgenin dışında çizilmiş. Buraya x diyelim isterseniz. Taralı alan yani 6 eşittir. Taban 3, yükseklik x bölü 2. O halde içler dışlar çarpımı yaparsak 2 kere 6 12 eşittir 3x. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. X eşittir 4. Yazdık. X eşittir 4 çıktı. O halde ikizkenar üçgen olduğu için bu da 4. 4, 4 ne üçgeni? 4 kök 45, 45, 90 üçgeni. Bolu doğru cevap oluyor. Evet, ikinci alan formülümüz arkadaşlar. U'lu alan formülü. Üçgenin eğer kenarları verildiyse biz alanımızı şöyle buluyoruz. U diye bir şey. U ne? Çevrenin yarısı. O halde alan U çarpı U eksi A, U eksi B, U eksi C. Bu kadar uzun olduğuna bakmayınız. Ne yapacağız? Çevrenin yarısı sırayla kenarları çıkaracağız. Bakın şimdi basit bir örnek. Kenarları 5, 6, 7 olan üçgenin alanı nedir diye sorsun bize. Hemen burada yapmamız gereken şey ne? Çevreyi tanımlamak. Çevreyi bulmak. Çevre eşittir 2U diyelim. Nedir arkadaşlar? 5 artı 6 artı 7. O da kaç yapar? 18. O halde U'muz kaçtır? 9. Bakın formülü bir daha yazıyorum. Alan ABC eşittir. Kök içinde U çarpı U eksi A, U eksi B, U eksi C.
U'muz kaçtı? 9'du. 9. 9 eksi 7. 9 eksi 6. 9 eksi 5. Sırayla kenarları 9'dan çıkartıyoruz. Bu da ne olacak? 9 çarpı 4 çarpı 2 kere 3 6. Bunları çarpmadım çünkü kökün dışına çıkaracağım. 9 dışarıya 3 olarak çıkar. 4 de 2 olarak çıkar. Kök 6 içeride kaldı. Cevap 6 kök 6 diye buluruz. Diğer bir alan formülümüz de sinüslü alan formülü. Eğer üçgenimizin iki kenarı ve iki kenarın arasındaki açının verildiyse sinüslü alan yapabiliriz. 1 bölü 2 çarpı B çarpı C çarpı sinüs alfadır bu formülümüzde. Şimdi bununla da ilgili bir örnek yapalım. İşte bir ABC üçgenimiz var. Hemen verilerimizi kontrol ediyoruz. Acaba şekilde var mı diye. 30 derece, 45 derece, 3 ve 6 var. Yukarıdaki verilere göre alan ABD, şu soldaki alan, alan ADC oranı nedir diye soruyor. O halde yazalım. Şu alan nedir? Şuraya yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı şu kenara x diyelim. X çarpı sinüs 30. Şu üçgenin alanını buraya yazalım. 1 bölü 2 çarpı x çarpı 6 çarpı sinüs 45. Burada sadeleştirmelerimizi yapalım. İşte 1 bölü 2'ler sadeleşti. Sinüs 30'umuz nedir? Sinüs 30 da 1 bölü 2'dir. Sinüs 45 kök 2 bölü 2'dir. Buradaki bölü 2'ler de sadeleşti. Kalanları yazalım. Yukarıda 3x kaldı. Aşağıda ne kaldı? 6x kaldı. Bir de kök 2'si var. Burada x'ler de sadeleşti. O halde 1 bölü 3 ile 6'yı sadeleştirirsek 2 kök 2 şeklinde hesaplıyoruz. Onu da kök 2 ile genişletirsek kök 2 bölü 4. Yani Bolu doğru cevap olacak. Böylece bu örneğimizle üçgen alanının birinci kısmını tamamlamış olduk. İkinci kısım parçalı alandan devam edeceğiz.